Öncelikle psikoteknik nedir? Onun hakkında kısa bir bilgi alalım.
Psikolog İsa Karahan, sürücülerin refleksini, algısını ve karar verme kabiliyetini ölçerek riskli sürücüleri tespit etmek ve bu sayede insan kaynaklı meydana gelen trafik kazalarını en aza indirmek için uygulanan psikoteknik testi hakkında önemli bilgiler verdi. Psikolog İsa Karahan, psikotekniğin sürücülerin trafikte alması gereken belge olduğunu da söyledi.
Psikoteknik nedir sorusunu aslında şöyle başlamamız daha doğru olur. Psikoteknik trafikte sürücülerin alması gereken zorunlu bir belgedir. Bir saatlik bir simülatör cihazından sonra, test cihazından sonra toplamda 15 tane test var içerisinde. Yeterli orana ulaştığında ilk başta psikoteknik testini onaylatır. Daha sonra da psikiyatri kısmı başlar. Bunun için de hastanelere değerlendirilmek için gönderilir. Öncelikle burada yapılan işlem randevu alıyoruz. Randevudan sonra simülatör cihazımıza giriyoruz. Simülatör cihazından yeterli sayıda oran ulaştıysa test başarısı açısından daha sonraki aşama psikiyatri kısmı oluyor.
Karahan, psikoteknik belgesinin ne kadar sürede alındığını da belirtti.
Psikoteknik belgesi ne kadar sürede alınır, buraya geldiğinde kaç saatlik bir işi var ona cevap verecek olursak. Psikoteknik belgesi ortalama 60 ile 90 dakika arasında değişkenlik gösterebiliyor. Kişinin testleri algılayış biçimi, kişilerin testleri yorumlama biçimi değişkenlik gösterebildiği için ama asgari bir saat testlerde kalıyor.
Testlerdeki sorular hakkında da bilgiler veren Karahan, görsel süreklilik, refleks ve trafiğe ilişkin testlerin olduğunu da ifade etti.
Görsel süreklilik testimiz var, refleks testlerimiz var, trafiğe ilişkin testlerimiz var. Bunların hepsinden belli bir prosedürden geçtikten sonra ikinci aşama dediğim gibi psikiyatri kısmı oluyor. Toplamda bir saat sürüyor asgari. 90 dakikaya kadar da uzayabiliyor. Kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor.
Psikoteknik testi için tanınan ek sürenin 26 Haziran'da dolacağını hatırlatan İsa Karahan, tüm ticari araç sürücülerine uyarılarda bulundu.
Aynı zamanda ceza konusunda da bilgi verecek olursak uzatılmıştı zaten bu süre. 26 Haziran'da son buluyor. 26 Haziran'da son bulduğu için şu an trafikteki ticari araç kullanan şoförlere yazılacak ceza, idari para cezası 1083 lira. Şoförlerin bir an önce bu belgeyi temin etmeleri kendileri açısından da faydalı olur. Ticari açıdan düşünecek olursak bizim için de fayda olur. Ne kadar çok şoförümüze burada geldiğinde yardımcı olabilirsek bizim adımıza da onların adına da karşılıklı bir iş anlaşması gibi görebiliriz. Durum bu şekilde.
Karahan son olarak psikoteknik belgesi olmayan kişi sayılarını da aktardı.
Toplamda Türkiye genelinde 2 milyon SRC belgeli ticari araç şoförümüz var. Bunların yaklaşık 800 bin kişisi psikoteknik raporu almamış. 800 bin kişinin cezaya mağdur olmaması, cezaya maruz kalmaması için psikoteknik merkezimize bekliyoruz.